Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir korku videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar Scary Teacher tekrar oynayacağız. Ee, yani bu hafta aslında benim planım Kırmızı Taksi serisi, hani biliyorsunuz ilk bir videosunu çektik ya, onun ben devamını atmayı düşünüyordum. Kırmızı Taksi V ile oyun devamını çekmeyi düşünüyordum, ben planım oydu. Kusura bakmayın arkadaşlar, atamadım. Ee, ben onu pazar günü mü pazartesi günü mü ne attıydım? Ee, öyle bir şeydi işte, galiba pazar mıydı pazartesi mi ben hatırlamıyorum. Ee, planım işte atmak da ee, ama hiçbir gün atamadım. Bugün de atamadım ben. Bugün de hatta şimdi zaten saat on buçuk, hani dedim bir tane korku videosu çekeyim, şu oyunun devamını çekeyim dedim. Çünkü bayağı izlenilmiş, beğenilmiş yani. Ee, görmüş, ikincisini çekeyim en azından dedim. Bu ne lan bu arada? Yani gerek yok abi. Ee, ve arkadaşlar eğer video izledikten sonra beni sakın kanalda sağ abone olmayı unutmayınız. Ama bu salağa işkence mi diyorsun? Kanka tamam, çıkabilir miyim? Oğlum çıkacağım lan. Tamam abi, bana bunu öğretmene gerek yok. Çıkayım yeter. Ne yapmamı istiyorsun? Çıkayım, beni sal. Ben buraya nereden girdim? Allah belanı versin. Ben bu kadına niye işkence diyor? Zaten olay o yani. Burada özellikle işkence etmeye gerek yok ki. Şöyle yukarı yukarı diyor. Tam sal beni abi. Çıkmak istiyorum abi. Oğlum sal. Arkadaşlar oyun bozuluyor da ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, play now diyorum. Ben e, video dışında bir, bir iki bölümünü oynadım arkadaşlar. Kendim onunla tekrardan sizlerle birlikte oynayacağız tabii ki de. Biz en son şurada makas şey kesmiştik galiba. Pin atak bölümü var arkadaşlar. Pin ataktan başlayacağım. Ee, oynadığım bölümü niye tekrar oynuyorum? Hani bilmiyorum işte. Önce video dışında ben oynadım, hani belki devamını çekmem diye. Hoşuma gitti çünkü. Ee, sonradan da hadi videosunu çekeyim dedim. Ee, arkadaşlar burada ben bu bölümde bayağı takıldım, gittim YouTube'da videosunu falan izledim. Bu video burada hem belki yine oynayanlar için hani göstermiş falan olurum yani, hani belki onun da yarar olur. Ben bu video dışında bu karının evini bayağı bir her yerini gezdim. Yalnız ben bayağı yakalandım şimdi bu kapıyı kilitle, artık bu kapıdan giriş yapamıyoruz. Aa, buradaki olay çok basit. Ee, olay ne biliyor musunuz? Bak bu salak dolaşıyor ya. Çok basit bir olayı var. Bak. Burada pini bul diyor. Tamam, pin zaten direkt şu girişte. Burada ben bayağı bir uğraşmıştım. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Şurada falan gitmiştim. Başka odaya gitmişim. Olay şuymuş. Abi bu örtüye geliyorsunuz. Buraya pini, bir dakika lan unuttum. Oğlum geliyor. Abi ben yine unutmuşum. Bir dakika, bunun geri...
Allah belanı versin. Yine unutmuşum. Ne yapacaktık lan biz burada? Abo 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 abo. Ya senin ben gelmişini geçmişini sülaleni soyunu sopunu var ya yedi ceddini sülaleni. Ya abi ben bu <laughs> Arkadaşlar şu ya şunu yapacaktık. Buraya getiriyorsunuz arkadaşlar, pini bu koltuğa e, değdiriyorsunuz. Sonra bunu böyle yapıp kaçıyorsunuz abi. Bu kadar basit. Bölüm bitti. Bu karı buraya geldiğinde onun üstüne oturacak ve hatta kapı da açık kalabilir, sıkıntı yok. Burayı kapatalım. Kap kapatamıyorum. Ha, kapattım. Ve bu karının buraya gelmesini izliyoruz. Bu beni buradan görmez zaten salak. Evet, bu kadar basit bir bölüm. Ben bunu bayağı uğraştım. Daha demin salaklığıma geldi.
Is there a secret witch inside?
Aynen öyle. Geri zekalı. Ee, bu bayağı basitmiş aslında ama ben uğraştıymış o zaman. Next diyoruz. Şimdiki görevde de bir tane kedi var arkadaşlar. Kediyi kaçıracağız. Bu kolaydı. Bunu ikinci denememde yendiydim yanlış hatırlamıyorsam. Aynen bak bu oda var. Bu odayı bulmamız lazım. Bu oda için biraz evi keşfetmek gerekliydi ilk başta.
Locked in here forever.
Bu arada arkadaşlar ara tatil ara tatilde hani bol bol hani bol bol olma bilmiyorum ama atabildim. Elimden gelince bir atmaya çalışacağım. Çünkü söz veremiyorum artık. Hani eskisinden çok daha yoğun olduğum için. Ee, zaten bak kadın üst kattan gittiği için ona göre hani bir mantık kurabiliriz. Yani üst kattan indiğine göre üst katta bu oda. Bu arada bu karı benim karşıma çıkabilirim. Bu aşağı mı iniyor? Ne yapıyor? Buradan bakamıyorum. Neyse ben yüksek tabii benim karşıma çıkmaz. O kadar uzun boylu değil. Bak bunu buradan kırmızı anahtar zaten burada. Bunu direkt açarsanız kediyi ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Lan. Abi ne oldu ya? Ya oğlum ben niye her bölümü illa bir ikinci denemeyi almak zorundayım? Millete göstereceğiz diye girdik. Lanet olsun ya. Ana oğlum ama niye öyle bir şey oldu? Kadın nereden bildi benim ana oraya aldığımı ya? Abi böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Böyle yani var ya anasını satayım. Şu anda moralim bozuldu. Harbiden şu an moralim bozuldu. Abi salak karı ya. Nereden geldi? Bu arada bak şurada bu mekanı göstermiştim ama siz ne tekrar göstereyim. Burası depo gibi bir yer işte. Burada bayağı bir alet edevat var işte. Yani üçüncü bölümü çekersem arada daha da araştırdım. Üçüncü gelir mi bilmiyorum. Genelde hani bu tarz seriler ikinci bölümden sonra düşüş oluyor. Size bağlı. İstiyorsanız çekeyim. Ama bu muydu o muydu lan?
Kaç. Kaç. Abi ağzını s- Lan. Ananı satayım. <gasps> Oh. <laughs> Oğlum bu böyle niye beni böyle uğraştırıyor ya? Abi ikinci bak bu ama bak küfür edeceğim ama bak harbiden küfür edeceğim ya. Oğlum bak. Beni sinir etme. Orada iki tane anahtar var bu arada. Bir de şu iki tane şurada ar- arkada bir anahtar var.
I'll locked in here forever.
Abi. Kediyi hapis etmiş karı beni vuruyor. Ya ben bir dakika ben geldim yoldan niye kaçmayı denemedim ki? Ben salak mıyım? Zaten karı karşıdan geliyor değil mi? Ben geldim yoldan geri kaçayım abi. Ben niye öyle bir salaklık yapıyorum ki? Doğru. Abi çık şuradan hemen hızlı bir şekilde. Karı yürüsün birazcık. Burada ağırlıklar falan var. Tamam bu gitti. Abi şunu. Ya bu salak altı indi zaten. Aldım. S G git. S G git geri zekalı. Nereden geldiğini bilmiyorum bu arada. Aa bu ben buradan geldiğine göre ben kaçıyorum. Kaçtım ve bölüm başarılı. Bölüm bitti abi.
How come that
Ağla geri zekalı. Zaten direkt dışarı çıktığımız gibi bölüm bitiyormuş. Bu kadar basit ya.
find out?
Ben salak gibi evin içine giriyorum mal gibi. Evet. Evet salak e, şeyimizi yapalım. Bu bölümü geçemedim abi. Bu bölümde abi doğum günü pastasıyla bir şey yapmamızı istiyor. İlk bir kısmını yaptım. Firework falan bunu buldum dediği şeyi buldum ama bunu ateşlemek için bir şey lazım. Onu bulamadım abi. Yani hatta ilk bölümün başını göstereyim size. Firework'u her yerde bul yani. Yani direkt mutfakta bu var zaten. Hatta gö-, yani direkt alalım onu. Şöyle. Gerçi bu salak mutfakta direkt hani dalarsak ağzımıza sıçabilir derken ağzımıza gel-, et-, etmeye geliyormuş zaten yani. Karı bizi görmüş bile anasını. Oğlum çok hızlı geliyor lan bu. Salak atlayamıyor ama değil mi? Bak <laughs> oha mal. Oğlum ne kadar salaksın lan. Oğlum insan utanır kendine. Utan, utan lan kendine. Utan utan. Oçe seni. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Dur bakayım şundan bir kaçmaya çalışayım. Bunda gereksiz bir şey var yüksek ihtimal. Kaç kaç. Ben buradan kaçarım bu salaktan. Aynen. Burada herhalde bir şey yok. Bu geri zekalı bu arada hala koşturuyor. Mal olduğu için kendisi. Kendisi mal arkadaş biraz.
Bak o dediğim şey şurada ama bu onu ateşleyecek şeyi bulamadım yani, hala da bulamadım yani. Bak bu. Firework dediği şu. Firework bu muydu? Ya dedi aynen firework bu olması lazım. Ama bu arada karı geldi. Bunu ateşleyecek şey bulamadım yani. Nerede olabilir ki? Değişik bir şeymiş. YouTube'da baktım videosuna. Bu gelsin şu arkadan kaç. Arkadan nasıl kaçacağız lan? Aha, karıyı gördünüz zaten. Karısı. Gördünüz değil mi karıyı? Ya bu da fıtık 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 diyor da bir şey de olduğu yok yani. Beni görmez değil mi? Ya bunu ben ateşleyecek şeyi bulamadım. Ben hani yorumuna değer biliyorsunuz yorumuna yani e, bilenler varsa yorumuna yazsın. Ben çünkü YouTube'da araştırdım, dediği şeyi gösteriyor ama nereden bulduğunu göstermiyor arkadaş. Ya da benim ben tam bakmadıydım. Yani çok da detaylı bakmadım. İlla buluruz da. Bilmem ne nereden bulacağız işte A Q. Yoksa bak bu ilk kademeyi göstereyim hatta. Geliyorsunuz. Bunu böyle yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bir şey daha yapmanız lazım işte. Fail oluyor, hatta görev fail oluyor falan diyor. Ben hiç oraya uğraştırmayayım size. Öyle arkadaşlar yorumlara yazın. Ya ben bu iki video iki yani kendi bir oynadığım video dışında iki bölümü hani göstermek istedim özellikle de. Öyle işte bir şeyler var. Sen de boş yapma. Burada bana V I P falan sokmaya çalışma. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda servis abone olmayı unutmayın. Bu arada ben tabi video çekemedim söylemedim. Geçmiş e, Kadir Geceniz mübarek olsun. E, Ramazan bayramınız da şimdi mübarek olsun. Bayramınız, oruç bitti artık, rahat rahat e, eski gün eskisi gibi yiyip içebileceğiz. Ama oruç güzeldi, açıkça söylemek gerekirse güzeldi yani. E, bayramınız şimdi mübarek olsun. E, umarım eğlenceli güzel bir tatil geçirirseniz zaten e, ondan sonra da pek bir şey kalmıyor. Nisan'da üç hafta mı ne gideceğiz? Mayıs derken Mayıs'ta saymayayım ya ben kaç <laughs> falan filan işte. E, ben araklarım kendi yani araklarım okulum. <laughs> Araklarım okul ne lan? İşte kaçar giderim. Sonra da Haziran'da zaten okul bitiyor yani. Okul ya o Haziran'ın üçüncü haftası mı ne okul bitiyormuş? İlk iki haftası gitsem yeter. Son hafta zaten yok yazılmıyoruz. Kendinize bakın ve bay bay.